Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gezegenleri size tanıtacağız.
Evet.
İşte bakın, uydularımız, iki uydu var.
Hı.
Biri Titan, biri Ay. Neyimizdi bu? Merkür. Ne? Mars.
Venüs.
Venüs.
Evet.
Ay.
Dünya.
Dünya. Mars. Jüpiter. Titan.
Satürn.
Satürn. Bu ne?
Uranüs.
Uranüs, Neptün.
Evet.
Arkadaşlar, bir de bu gezegeni daha yeni tanımıştım. Geçen sene daha tanıtmıştım Titan'ı. En büyük dünya gibi, içinde bazı hayvanlar bir şey yaşıyor işte. İçinde uzaylılar oksijen yaşıyorlar.